İyi günler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kış günlerinde tüketmek için muhteşem bir kahvaltı menüsü ile karşınızdayız. Önceden taş fırında odun ateşinde pişirdiğimiz patlıcanlarımızı tek tek soyuyoruz ve doğruyoruz. Siz isterseniz doğramadan bir bütün olarak da paket yapabilirsiniz. İsteğe göre kahvaltıda, ana yemeklerde ve hatta ana yemeklerin yanında meze olarak da tüketebilirsiniz. Mesela lahmacunun içine nane ve maydanoz ile beraber çok yakışır. Üzerine limon da sıktınız mı tadına doyum olmaz. Bu şekilde buzdolabı poşetlerine azar azar dolduruyoruz. Siz ailenizin kişi sayısına göre biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Paketlerimizi fazla yer kaplamayacak şekilde düzenliyoruz. Paketlerimiz hazırdır artık. İstediğiniz zaman çıkarıp kullanabilirsiniz. Tabi bunun yanında biber de olmazsa olmaz. Biberlerimizi de aynı şekilde paketliyoruz. Dondurucudan çıkardığımız patlıcanlarımızı doğruyoruz. Tavamızın altını yakıp içine biraz yağ döküyoruz. Patlıcanlarımızı tavamızın içine alıyoruz. Sarımsakları tuz ile dövüp krem haline gelene kadar ezeceğiz. Gördüğünüz gibi ezme işlemine başlıyoruz. Amacımız krem haline getirip söğürmemize değişik, güzel bir tat katmasıdır. Sarımsaklarımızı tavamıza aldık. Söğürmemizin üstüne döktük. Biraz karıştırıyoruz. Beraber harmanlıyoruz. Bir bütün haline getiriyoruz ve söğürmemiz artık tamamdır. Servis tabağımıza alıyoruz. Siz isterseniz üzerine biraz kıyma kavurup, et kavurup dökebilirsiniz. Bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Yanına soğan, biber ve köpüklü bir ayranla çok muhteşem, çok güzel bir menü oluyor.